Selamlar, selamlar, selamlar. Dur, ne oluyor? Bakayım ekran güzel mi? Dur birden. Dur bir gel şuraya şöyle yapayım bari. Anlamadım ki oldu mu ya? Ekranı böyle yap. Hah. Selamlar, selamlar, selamlar arkadaşlar. Oldu mu? Oldu. Bugün sizlerle yayın yapacağız. Ne güzel ama değil mi? Feign, Feign oynayacağız. Söyleyemiyorum. <laughs> Söyleyemiyorum. Tamam. Eymen girdin mi sen?
Girdim, oyundayım.
Hızlı oyun. Bir, iki, üç. Yoksun. Bir daha.
Sen de yoksun.
Bir, iki, üç. Bu ne? Dur lan, bana uyarı verdim. Arkadaşlar markette üç yüz liramız var.
Yavaş say.
Ben bunu alıp bunu aldım. Bu ve bunu yapacağım, karakter olacak. Nadir taşlar bir balon.
Hadi.
bir, iki, üç. Geldik bu sefer.
Hı. Geldi. <laughs>
Köşe bakın ismim SiuXy. Bulduk yani. Arkadaşlar bilmiyorum. Belki kanalı düzeltebilirim. Belki atabilirim videoları. Yo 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 yo. Bakayım olmuş mu yani? Dur lan, çok kötü ses oluyor. Dur! Kapa çeneni. Tamam, güzel olmuş. Dur bir dakika. Tam gözüküyor mu? Gözüküyor, evet, çok güzel. Çok güzel. Tamam. Altı kişi oldu. Arkadaşlar ben büyücü olmak istiyorum.
Ben de. Tamam, bir kişi girsin hadi ya. Yayına sesim gidiyor mu?
Evet.
Heh tamam başlıyor. İnşallah çıkmazlar.
Dur bakalım. Ne olacağım ben?
İnşallah büyücü olurum ya. <laughs>
Bakalım.
Büyücü çünkü harbi çok iyi.
Tamam. Kesin bana baktı bu. Neyse.
Kanka yemin ederim bakmadım.
Eymen bu.
Bakmıyorum şu an.
Boyun. Kapattım zaten. Eymen bu arkadaşlar. Bu, bu kim oğlum?
Ne yapsın?
Bu böyle. Brawl Stars gerçekten kötü oyun. Arkadaşlar mega kutular geri gelmiş. Gelmemiş hatta da. Sezon bitene. Mega kutular geri geldiğinde video çekerim. Ama yayın bile açarım. Bu hafta başladık mı Brawl Stars'a? Mega kutu açtık. Bu kesin bu. Kesin bu.
Lan!
İzle.
Beni öldürüyor. Beni mi öldürdü? Yo birisi geldi lan eve. Oğlum.
Doktor musun? Eymen! Ölmüşsün ve bir, bir kendini çarpmışsın. <laughs>
Kanka rolünü tabir etti adamın.
Kanka ilk elden ilk elden olur mu?
Bak ya. Nasıl olur?
İkinci elde adamlara soracaksın. Bir, iki, üç.
Dur dur. Dur lan çıkayım bekle.
Hemen çok iyi bir yere gidiyorum. Hemen şimdi. Bir, iki, üç.
Bir,
Al tek olduk.
girdim.
Bir, iki, üç.
Yoksun.
Bir, iki, üç. Dur ben giremedim.
Kanka. Hadi.
Envanterde
Bir.
ya dur olmuyor ki, girmiyor. yedi saniye var. Hadi ondan giriyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kanka sen bir, iki,
Yedi saniye sonra tekrar dene diyor. Dur. Hadi tamam.
alıştı alıştı. bir, iki, üç.
Heh.
Şimdi adam yok. Kanka bırak.
Kanka beklek ya.
Eymen rengimi bırak.
Hı.
Kanka oğlum harbi bana büyücü çıktı lan. Kanka bir.
iki üç. bir iki üç. Kanka artık ay bir kere ayrı ayrı oynayalım.
Kanka yavaş söyle. Yok oğlum ya.
Kanka bir iki üç. Kanka basmıyorsun.
Basıyorum.
Geç basıyorsun.
Yavaş söyle.
bir iki üç. Yine o şey oldu.
Ananı satayım ya. Dur bekle.
yirmi. Kanka hep siz birbirimizle oynamak zorunda değiliz ki. Eymen. Kanka hemen orada özel oyuna tıklayıp katıla bas.
Ha. Ha.
Orada kanka en üstte global obby var. Görüyor musun? beşe sekiz.
Ha.
Ona gir.
Girilmiyor.
Evet girilmiyor. O zaman ikiye sekize gir.
Kanka altıya sekize girsene en üstteki.
Onlara girilmiyor ki. altıya on iki var, ona gir. En altta böyle Korece bir şeyler. Gir hemen, gir hemen. Aha attılar. Gir.
Ay.
Atıyorlar, giriyorlar. Global.
Kanka en üst beşe ay yok. beşe sekiz var bir tane. Ona gir.
Dur. Giremiyorum. yirmi altı saniye bekle diyor. Hadi beşe sekize gir diyeceğim. Gir gir gir.
Odaya katılım başarısız diyor.
üçe sekiz olmaz.
Kanka gel hızlı oyun deneyelim bir iki defa son. Son.
bir, iki, üç. Aha.
Geldik.
Kanka sakın çıkma.
Ne oldu?
Eymen.
Ha.
Kanka rolün ne?
Sence?
Kanka sence bence değil.
Arkadaşlar.
Rol ne?
Arkadaşlar yeşil büyücü. Hemen yazıyorum. Kanka. Büyücüsün değil mi lan?
Mavi seri katil. <laughs> Eymen. Tifim. Vallahi. Değilim. Büyücü. Büyücü. Öyle deyip öldürecek. İzci ya da seri katil. Hemen ver kanka o yedi ya. Kanka beş kişi verdi zaten sana. Oy ver. Has. İzci.
Şimdi bakalım.
Miş.
Kanka. Beyaz hırsız.
Ben büyücü. Ben büyücü müyücü değilim.
Beyaz. Kanka.
Ha.
Yeşil var ya, açık yeşil kanka, temizlikçi. Katil.
Gideceğim o zaman ona.
Çı.
Kanka keşke ne olduğunu söyleseydin de sana ver söylemezdim kanka. Seri katil ya da izci yazıyordu. Sana dedim ki kanka rolün ne dedim. Söyleseydin. Öldüm kanka.
Oğlum ben de senin büyücü zannettim.
Kanka polis geldi öldüm.
Polis ne yapıyor?
Polis geldi kanka. Şeyler yaptı. Sonra sonra da hırsız katil geldi. O beni öldürdü. Yani yok böyle bir şey.
Gel kanka çık bir daha gerek.
Yok ben F.
Bana gerek. Hadi.
Yok ben Feign oynamayacağım.
Niye?
Ayarlar.
Oğlum feign yayın değil miydi zaten bu?
Fight. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Emin istiyorsan izle. Bu oyunu bilen biliyor musunuz?
Tamam ya.
Dünyanın en güzel Freddy oyunu arkadaşlar. Ya, bundan güzel bir şey yok. Kanka buff ne buff ne buff ne, kapat kapat kapat. Açılmış beyler. Çıktı o zaman. Ondan sonra Control Tab evet. Control Tab. Azıcık bekleyin arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. Bu dakika dakika geliyor ya. Sinirleniyorum buna. Arkadaşlar ben bunu azıcık oynadım. Emin izleyecek mi?
İzleyeceğim, dur şu
Uuu, full izle kanka. Tamam şimdi en son en son buradaydık arkadaşlar.
Aha kim geliyor ona? Aha.
En son buradaydık. Ben burada kalmıştım. Gördüğünüz gibi tabancam da bende. Freddy buraya gel. Freddy nerede? Freddy tam yanımda, burada. Öyle değil mi? Kamera. Buraya gideceğim. Nerede kanka? Burada değil mi yani? Evet. Freddy senin şarjın çok azdı diye hatırlıyorum ama bir bakalım yine de. Oo. Ha varmış şarj, tamam. Şarj olmayınca jumpscare atıyor. Tamam buraya geldik. Ne yapacağız peki, bizim şu an amacımız ne? Eymen. Kanka sen o maçta ölmedin mi?
Hangi maçta?
Kanka hadi izle beni ya.
Tamam bitsin.
Hadi yukarı çıkalım beyler. Hmm. Burası güzelmiş. Hayır abi, Freddy'nin şarjı bir olmasın bak. Freddy'nin şarjı bir olunca hiç iyi şeyler olmuyor. Atarım vallahi kendimi yere. Freddy, seni bırakmak zorundayım bir yolculukta. Hemen buradan gitmeliyim. Manyak nerede? Aa, oraya kadar gelmiyordu. Her şeyde duyuyor. Bak bak bak.
Aha bir, birisi geldi beyaza yine.
Nasıl vuramadım ben ona?
Ananı ya bana geliyor şerefsize bak.
Buradan gelir.
Nasıl sıçtım çocuğu seni.
Dur. Lütfen bekle. Lütfen dur, lütfen dur.
Deli olan. Aha. Tamam.
Bayağı ses çıkardım. Burada biri varsa yandık.
Kim lan o gerizekalı gelen? Bence şu Emre'yle. Büyücü harbi büyücü.
Kanka oyunda büyücü olmaya da bilir yani. Ha bu arada ben şuradan save'imi alayım.
Lan nasıl büyücü çarptı, tuzak kurdum düşen yok.
Ne dedi?
Kanka büyücü çarptı Allah kahretmesin ya. Aybüke ağzına sıçayım seni.
Seni mi çarptı?
Hmm, gerizekalı. Kanka oğlum tuzak koymaya gittim. Katil kanka önce tuzak koymaya gittiğim kişiye geldi. Anasını satayım sonra tuzağa yakalandıktan sonra bana geldi.
Ben şimdi Freddy'nin mekana giremiyor mu? Gir, giriyorum. Hı, burada save alalım. Burası daha güzel. Tamam şimdi.
Hepimizin ağzına sıçayım.
Bizim şimdi Monty Golf'a gitmemiz lazım. Monty Golf. Burası neresi? Ora orada.
Adam hala diyor bak. Vamos büyücü çarptı. Tuzak kurdum, düşen yok. Adam deli la.
Kanka sen öldüysen niye beni şu an izlemiyorsun? Ha, burası Monty'nin yer. Monty'nin yerde var mı öyle bir pas falan? Yok. Niye yok?
Ha bak, ay bu Kemal kendini çarpmış.
Kanka gelmiyorsan Allah için kapat kanka. Boş ver senin sesini.
Kanka oğlum her zaman izliyorum.
Ka Tamam kanka kapat oğlum.
Çok sıkılıyorum kanka.
Boş ver ses duyuyorum.
Sohbet ediyoruz oğlum.
Kanka mesajları okuyorsun insanların, başka hiçbir şey yapmıyorsun.
Kapatma, boş ver gel sohbet ederiz işte.
Kanka ne sohbeti ya? Bu ne? Chica maskesi. Ana kanka var. Ay.
Ananı satayım ya.
Chica. Ben mesela şimdi Monty'nin mekana girebiliyor muyum burada? Adı Freddy'm yok. Buralara beşinci pesi aldığım zaman gidebileceğim. Freddy!
Kanka.
Ne?
Polis geldi ya.